Emeklilikte yaşa takılanların, yani kısaca EYT'lilerin sorunlarını gündeme getireceğiz. Çiğdem Maden bizlerle birlikte olacak. EYT'lilerin hak arama mücadelesinin aşama kat edilebiliyor mu? Nasıl görüyorsunuz durumu?
Öncelikle size, kanalınıza ve ekibiniz EYT ailesi adına çok teşekkür ederim. Şöyle, Cumhur İttifakı hariç tüm muhalefet partileri EYT'lilerin yanında ve sürekli çözüm arayışı içindeler. Ayrıca iktidar partisine ve ortağına emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetini gidermek için ortak çağrıda bulunuyorlar.
Hı hı.
Aslında gerçek şu, Sayın Cumhurbaşkanımız bu mağduriyeti bitirmek isterse tüm muhalefet partileri destek olacak.
Evet.
Mağduriyetimizin bitirilmesi bir kişinin iki dudağının arasında maalesef. Hani tam da tek adam rejiminin kurbanları olduk açıkçası biz.
Evet.
AK Partili siyasiler EYT mağduriyetinin muhalefet partileri tarafından istismar edildiğini söylemişlerdi bir ara. Ama en büyük istismarı da 2019 yılında Sayın Vedat Bilgin'in çalışma yapıyor algısıyla kendileri yaptılar.
Hı hı.
Ve biz bunu asla unutmayacağız.
Evet.
Aylık bağlanma oranlarının da çok adil, yaşanabilir seviyeye getirilmesi gerekiyor. Ayrıca bir de şu var, İnsanlar zengin olur, fakir olur, ne olursa olsun gelir düzeyi hiç önemli değil. Burada mücadelemiz her şeyden önce hak ve adalet. Adalet için mücadele ediyoruz biz. Çünkü bu bizim hakkımız. İşe hangi şartlarla başladıysak, devletle ne sözleşmemiz varsa bizim o şartlarla emekli olmamız gerekirdi. Öyle olmalı. EYT mağduriyeti tam 22 yıldır devam ediyor. AK Parti yaklaşık 20 yıldır iktidarda. Bu çok uzun bir süre ve bu yasayı biz çıkartmadık diyorlar. Ama iktidarda oldukları süreyi düşünürsek onların da bu yasayı çıkaranlardan inanın hiçbir farkı yok.
Evet.
Çünkü adaletsizlik hala devam ediyor. Devlette devamlılık esastır. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız bir kitap çıkartmış. Daha adil dünya mümkün diye.
Evet.
Şimdi soruyoruz kendisine. EYT'liler hala mağdur ve adalet arıyor. Adil bir dünya mümkünse neden hala EYT'liler var?